İlk Türk arkeolog, İstanbul Arkeoloji Müzesi'nin kurucusu, İskender Lahdini bulan kişi, Kadıköy'ün ilk belediye başkanı ve kaplumbağa terbiyecisi. Bütün bu ünvanların sahibi Osman Hamdi Bey. Osman Hamdi Bey 1842'de İstanbul'da dünyaya gelir. Babası Osmanlı'nın ilk maden mühendisi olan Osmanlı sadrazamlarından İbrahim Ethem Paşa'dır. 1857 yılında hukuk eğitimi için Fransa'ya gider. Resme olan tutkusu nedeniyle orada güzel sanatlara yönelir. Dönemin ünlü ressamlarından Jean-Léon Gérôme ve Gustave Boulainger'in atölyelerinde çıraklık yapıp eğitim alır. Resim sanatı eğitimi için Fransa'ya gelen Şeker Ahmet Paşa ve Süleyman Seyyid Efendi ile birlikte Türk resim sanatının ilk kuşağını oluşturur. 1867 Paris Dünya Sergisi'ne bugünlerde kayıp olan Çingenelerin Molası, Zeybek'in Ölümü ve Pusuda Zeybek adlı 3 yapıtını gönderir. 1869 yılında yurda döner ve Bağdat Yabancı İşler Müdürlüğü'nde görev alır. Burada hem resim çalışmalarına devam eder hem de şehrin tarihi ve arkeolojisi ile ilgilenir.